Acun Ilıcalı, 29 Mayıs 1969'da Edirne'de dünyaya geldi. 5 yaşında başladığı ilk ve orta öğrenimini Edirne İstiklal İlköğretim Okulu'nda tamamladı. Lise eğitimine İstanbul'da Kadıköy Maarif Koleji'nde başlayan Acun Ilıcalı, Kadıköy Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünü kazandı ama üniversite hayatı 7 yılın sonunda mezun olmadan bitti. 19 yaşında iken 1988 yılında Seda Ilıcalı ile evlendi ve bu evliliğinden Banu adında bir kız çocuğu sahibi oldu. Kızının doğumundan 10 ay sonra 1990 senesinde anne ve babasını trafik kazasında kaybetti. Acun Ilıcalı yaşadığı bunalımın etkisiyle eşi Seda'dan ayrıldı. Acun Ilıcalı 1995 senesinde bir kot dükkanı açarak ticarete atıldı ama başarılı olamadı. Bir arkadaşı vasıtasıyla İlker Yasin'le tanışan Acun Ilıcalı Beşiktaş muhabiri oldu. Daha sonra Şansal Büyüka'nın ekibine, Show TV'ye transfer oldu. 2002 yılında Acun Firarda adı altında ayrı bir program yaparak sunmaya devam etti. 2005 yılında Acun Medya adlı prodüksiyon şirketini kurdu. Fear Factor, Survivor, Kızlar Erkekler, Survivor Türkiye Yunanistan, Survivor Aslanlar Kanaryalar, Var Mısın Yok Musun, Devler Ligi, Yetenek Sizsiniz ve Yok Böyle Dans programlarının yapımcısı, jürisi ve sunucusu oldu. 2005 yılında, 36 yaşında vergi rekortmenleri arasına girdi. Show TV'nin 81 İl 81 Okul adlı sosyal sorumluluk projesinde yer aldı ve programda 3.725.563 YTL yardım toplandı. İkinci evliliğini 2003 yılında yaptığı Zeynep Ilıcalı'dan Leyla ve Yasemin adlarında iki kız çocuğuna daha sahip olan Acun 3 kız babasıdır. 2005 yılında Acun Medya adlı prodüksiyon şirketini kurdu. 2007 ila 2008 yılları arası Uğur Dündar tarafından sunulan Yoksa Rüya Mı adlı aktüel programın yapımcılığını üstlendi. Daha önce Survivor Aslanlar Kanaryalar 2006, Survivor Türkiye Yunanistan 2007, Survivor Kızlar Erkekler 2010 ve Survivor Ünlüler Gönüllüleri 2011 ve 2012 yıllarında yapan Acun Ilıcalı, Survivor Ünlüler Gönüllüler 3 ile karşımıza çıktı. Muhabir olarak girdiği televizyon sektöründe Türkiye'nin en önde gelen yapımcısı olarak isim yapan Acun Ilıcalı, 14 Kasım 2013 tarihinde TV8'i satın alarak artık kendi TV kanalının sahibi olduğunu duyurdu.